Türkiye'nin yakın tarihine bakınca bazı isimlerin etrafında hiç dağılmayan bir sis görürsünüz. Ne devlet onları tamamen sahiplenir ne de tam anlamıyla reddeder. Arşivlerin kapısını açarsınız, bir dosya çıkar. Üstünde gizli yazıyordur ama metin kim bilir kaç koldan sızmış, yıllardır kendi kendine dolaşmaktadır. İsimler aynı, hikayeler benzer. Fakat bir isim vardır ki hepsinin ortasında bir kara delik gibi durur. Yeşil. Devlet kayıtlarında geçen adıyla Mahmut Yıldırım. Sahada anılan adıyla Yeşil, yani Ahmet Demir. Onun hikayesi sıradan bir istihbaratçının ya da sokak tetikçisinin hikayesi değildir. Bu, devlet ile karanlık dünya arasındaki çizginin nerede başlayıp nerede bittiğini kimsenin söylemediği bir hikayedir. Ve şimdi yıllarca kilit altına tutulmuş, resmen açıklanmamış ama herkesin gözünün önüne düşmüş bir belgeye giriyoruz. Susurluk raporunun yeşil dosyasına. Önce bir çocuğun tatil anısıyla başlıyoruz. Ama kısa süre sonra o anı Türkiye'nin en tartışmalı devlet raporunun içine açılan bir kapıya dönüşecek. Bugün anlatacaklarım yalnızca bir kişinin hikayesi değil, devletin gölgesindeki karanlığın sınırlarını anlamaya çalışan herkesin karşısına çıkan o meşhur gri bölgenin tam içine yolculuk. Hazırsanız kapıyı yavaşça aralıyoruz. Bu videoda geçen kişi ve yapılarla ilgili kısımlar açık kaynaklı kitaplar ve haberlerde yer alan iddiaların kaynak gösterilerek derlenmiş halidir. Hukuken sabitlenmiş bir yargı kararı anlamına gelmez. Necdet Pekmezci'nin anlattığına göre yıllar evvel Mahmut Yıldırım'ın oğlu Murat ve arkadaşı Batu Antalya'da bir tatilin ortasında kalırlar. Harçlıkları tükenmiştir. Mahmut Yıldırım yani Yeşil yola çıkmadan önce oğluna bir tavsiye vermiştir. Harçlık biterse Ömer amcanıza gideceksiniz. Çocuklar terlikleri ayağında tarif edilen adrese giderler. Fakat kapıda hiç beklemedikleri bir cevap alırlar. Burada o isimde biri yok. Batu yıllar sonra anlatır. Mahmut amcaya ben hayalet amca diyordum. Çok sayıda tanıdığı vardı. Nerede ve ne zaman çıkacağı bilinmezdi. O yaz yaşadıkları da buna benzer. Çocuklar kapıdan geri döner. Murat Yıldırım hemen babasını arar. Yeşil sakince tekrar gidin der. Ömer amcanız size yardımcı olur. Ve gerçekten aynı kapıyı ikinci kez çaldıklarında manzara tamamen değişmiştir. Bu kez kapıyı onlara bizzat Ömer amcaları açar. İçeri davet eder, ikramda bulunur. Ardından iki çocuğun avucuna oldukça cömert bir harçlık bırakır. Batu yıllar sonra bile bu karşılaşmayı unutmaz. Unutamaz. Hem şaşkındır hem de üzerinde tuhaf bir saygı hissi bırakmıştır bu karşılaşma. Çünkü kapı bir anda açılmış, büyük adamların dünyası ansızın iki çocuğun önüne serilmiştir. Batu için hikaye yıllar sonra bir kez daha anlam kazanır. O gün kapıyı açan, onları içeri buyur eden ve avuçlarına son derece cömert bir harçlık bırakan Ömer amcanın aslında kamuoyunun kumarhaneler kralı diye tanıdığı Ömer Lütfi Topal olduğunu öğrenir. Bu hikaye karşısında şimdi bahsedeceğim belge öyle sıradan bir rapor değil. Bu Başbakanlık Teftiş Kurulu'nun Başkan Vekili Kutlu Savaş tarafından kaleme alınan ve Türkiye'nin yakın siyasi tarihinde en çok tartışılan dosyalardan biri. Susurluk raporu.
Kutlu Savaş bu raporu elli beşinci hükümet döneminde dönemin başbakanı Mesut Yılmaz'ın bin dokuz yüz doksan yedi yılının ortasında verdiği talimatla hazırlamaya başlıyor. Çalışmalar aylarca sürüyor ve metin bin dokuz yüz doksan sekiz Ocak ayının başında tamamlanıyor. Fakat ilginç olan şu, rapor hiçbir zaman resmen açıklanmıyor. Üzerinde bulunan gizlilik kaydı da teknik olarak kaldırılmıyor. Ancak aynı rapor gayri resmi kanallardan gazetelere, televizyonlara, basın kuruluşlarına sızdığını küçük bir kitapçık olarak bu raporu basan Radikal gazetesi belirtiyor. Böylece devletin resmi olarak sakladığı bir belge toplumun gözü önüne bu yolla çıkarılıyor. İşte bu gizli devlet raporuna göre az önce dinlediğiniz hikayedeki Ömer amca, yani Ömer Lütfi Topal, Kutlu Savaş'ın Susurluk raporunda şöyle resmediliyor. Kokaini Türkiye'ye getiren adam olarak tanınan ve sonraları kumarhaneler kralı, mesela bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında Avrupa'daki bazı havaalanlarında üzerinde uyuşturucu yakalanan dört Türk Hava Yolları teknisyeni gözaltına alınır. İfadelerinde taşıdıkları yükün Ömer Lütfi Topal adına olduğunu söylerler. Kutlu Savaş'ın anlattığına göre kurye bulmanın zorluğu Topal'ı zamanla daha gelişmiş bir çözüm aramaya iter. Tam da bu yüzden özelleştirme sürecindeki Havaş'ın yüzde altmış hissesine en yüksek tekliflerden birini veren isim olarak karşımıza çıkar raporda. Burada önemli bir ayrımı özellikle vurgulamak gerek. Ömer Lütfi Topal'ın Kutlu Savaş'ın Susurluk raporunda yer alan karanlık siciliyle Mahmut Yıldırım'ın çocuklarına bir tanıdığının kapısını çalmalarını söylemesi arasında kurulmuş herhangi bir hukuki ya da belgesel bağ yoktur. Biz burada yalnızca Ömer Lütfi Topal'ın devlet raporlarında nasıl geçtiğini aktarıyoruz. Mevcut veriler ne çocukları ne de Yeşil'i bu tür suçlamalarla ilişkilendirmemize izin vermez. Aynı döneme ait birbirinden bağımsız iki ayrı anlatıyı art arda koyuyoruz burada. Unutmamak gerekir ki bunlardan biri bir tanıklık, yani anı anlatısı, diğeri ise devlet raporudur. Her ikisine de eleştirel bir gözle ve sorgulayarak yaklaşmak gerekir. Böyle bir anlatıyla neden başladık o zaman? Çünkü Kutlu Savaş'ın raporunda Yeşil'in internete düşen o meşhur ses kaydındaki yalnız yedirmezler ifadesine atıfta bulunarak ve devlet arşivlerinden çıkan bir banka hesabı üzerinden yaptığı yorumla tabloyu bambaşka bir yere taşıyacak. Raporda bu hesap ve Yeşil'in yalnız yememek mantığı şöyle anlatılıyor. Bu hesabın mevcudiyeti devlet arşivindeki bilgilerden öğrenilmiştir. Eroin kaçakçılarının dahi bu hesaba para yatırması Yeşil'in yalnız yememek mantığı ile birlikte değerlendirildiğinde akla bir tek sual gelmektedir. Yeşil kimlerle ortaktı? Kimlerle paylaşıyordu? Cevap mantıklı ve kısa olacaktır. Kendisini kimler koruyor, kimler kolluyor ise, diyordu Kutlu Savaş. Bu satırlar Yeşil'i sadece sahada operasyon yapan bir isim olarak değil, paylaştığı ve paylaştırıldığı iddia edilen daha geniş bir ağın parçası olarak resmeden bir bakış açısını yansıtıyor. Biz de bu bölümde işte o bakış açısını mercek altına alıyoruz.
Alıyoruz çünkü rapor önce Ziraat Bankası Teftiş Kurulu'nun yaptığı bir incelemeye yer veriyor ve şöyle diyor. Ziraat Bankası Teftiş Kurulu yaptığı bir değerlendirmede şu hususları tespit etmiştir. Ahmet Demir isimli şahıs Ziraat Bankası Heykel Ankara Şubesi'ne müracaat ederek ve elli bin T L yatırarak bir hesap açtırmış. Aydınlık Evler'de bilahare Bahçeli Evler'de adres göstererek ve nüfus hüviyet cüzdanı ile çeşitli işlemler yapmıştır. Hesaba yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinden itibaren adeta para yağmıştır. Rapor burada bitmez. Hesabın nasıl dolup boşaldığını, kimlerin para yatırdığını da tek tek kayda geçirir ve şöyle devam eder. Yeşil bu paraları çeşitli tarihlerde tahsil etmiştir. Yeşil'in cebinde milyar T L ile gezdiği düşünülmelidir. Ankara polisi tarafından gözaltına alındığında cebinden çıkan kartlarda boş buzdolaplarının fiyatı ve indirimleriyle ilgili notlar da çıkmıştı. iki üç milyon T L için bu kadar yoğun bir mesai vermesi ve milyarlık tahsilatları yaptığı tarihte bu kadar uğraşması tahsilatın kendisine kalmadığının delilidir. Bu anlatım raporu hazırlayanların gözünde Yeşil'i sadece sahada dolaşan bir tetikçi değil, para akışının ve telefon trafiğinin merkezinde duran bir figür olarak resmeder. Biz de bu videoda tam olarak bu resmin neyi ima ettiğini ve neleri ispatlamadığını tartışıyoruz. Dikkat buyurun, ispatlamadığını tartışıyoruz. Yeşil, Kutlu Savaş'ın raporunda sıradan bir isim olarak geçmez. Susurluğu anlamak ne demekse Yeşil'i anlamak da ona yakın bir anlama gelir Kutlu Savaş'a göre. Rapor önce kamerayı dönemin olağanüstü hal bölge valisi Hayri Kozakçıoğlu'na çevirir. Rapor Kozakçıoğlu'nun OHAL valisiyken Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ı bölge sınırlarının dışına çıkardım mealindeki sözlerini hatırlatır. Bu söz Kutlu Savaş'a OHAL çalışmaları için Yeşil'in zararlı olduğu çıkarımını yaptırır ve Susurluk denince neyin kastedildiğini de özetleyen bir işaret fişeği gibi kullanır bunu Kutlu Savaş. Ardından sahne değişir. Bu kez Yeşil'in devlet içindeki yerini tarif ederken keskin bir ayrım çizilir. OHAL valiliği açısından bakıldığında problemli, hatta zararlı görülen bir figürdür. Ama jandarma ve MİT penceresinden bakıldığında tablo tersine döner. Aynı kişi bu kez işe yarar, kritik durumlarda başvurulan bir aracı olarak resmi. Yeşil'in zaman zaman polis tarafından yanlışlıkla veya MİT'e gözdağı vermek için gözaltına alındığını, sorgulandıktan sonra adamınızı alın mesajı eşliğinde serbest bırakıldığını da aktarır. Ayrıca MİT'in de Yeşil'in gördüğü kötü muamelenin izleri olan kırık kaburgalarını tedavi ettirdiği notunu düşer. Böylece rapor Yeşil'i sadece sahada dolaşan bir tetikçi olarak değil, devletin farklı kurumlarının kesiştiği gri bölgede hem vazgeçilemeyen hem de resmen sahiplenilmeyen bir figür olarak anlatıya yerleştirir. Şimdi kısacık bir hatırlatma. Bu tür dosyalar kolay hazırlanmıyor. Hem arşiv, hem kaynak, hem de zaman istiyor. Eğer anlattıklarımın devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Özellikle yorumlarınız benim için çok değerli. Hem eksiklerimi görmemi sağlıyor hem de bir sonraki bölümü hangi açıdan anlatacağımı planlıyorum ve bu şekilde belirliyorum. Kanala katıl seçeneğiyle destek olanlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Onların katkısı sayesinde bu bağımsız belgeselleri hazırlamaya devam edebiliyorum. Siz de imkanınız varsa katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Yoksa da sadece abone olup yorum bırakmanız bile fazlasıyla yeterli. Şimdi Yeşil'in oğlu Murat Yıldırım'ın anlattıklarına gelelim. Ama oraya geçmeden önce küçük bir parantez açmak istiyorum. Tarihçilikte belge kutsaldır diye bir anlayış vardır. Ranke'nin o meşhur yaklaşımı. Belge ne diyorsa odur. Güzel de bir düşünün. Bir vakanüvis padişahın başarısızlığını açık açık yazabilir miydi? Yazamazdı. O zaman devlet belgesinin de mutlak doğru olmadığını bilmek gerekir. Aynı şey hatıralar için de geçerlidir. Bir hatırat başka belgeler ve başka tanıklarla desteklenmedikçe tek başına kesin hüküm sayılmaz. Peki o zaman hangisi doğru? Bu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Gerçek şu ki karşımızdaki alan siyahla beyaz kadar net değil. Tam tersine ince gri tonlarla dolu bir coğrafya burası. Bu yüzden kendi bakış açınız, yorum gücünüz, hangi detayı nasıl okuduğunuz önem kazanıyor. Bu nedenle de düşüncelerinizi çok merak ediyorum ve yorumlarda okumak istiyorum. Dedikten sonra Murat Yıldırım'ın anlattıklarına hep birlikte hadi geçelim. Murat Yıldırım'ın aktardığına göre Yeşil, Susurluk çevresinde adı geçen bazı isimlerin listesini eline geçirdiğinde doğrudan o kişilere gidiyor. Liste dışına sapmıyor. Kapı kapı dolaşıp sadece o isimlerle konuşuyor ve onlardan para topluyordu. Aynı dönemde sahada dolaşan Susurluk ekibi ise bambaşka bir güç gösterisi yapıyordu. Gittikleri yerde kendilerini tek otorite gibi tanıtıyor. Biz devletiz, bizden başka kimse yok diye tehditler savuruyorlardı. İnsanlar bu ekibin sertliğinden de gerçekten çekiniyor. Başları belaya girmesin diye ne isteniyorsa yapıyorlardı. İşte Yeşil de bu iş adamlarına gidiyor, onlardan pay talep ediyordu. Bazen adamlar Yeşil'i arıyor, bazen o onlardan önce harekete geçiyordu. Ve sonra ilginç bir şey yaşanıyor. Susurluk ekibinden biri arayıp haracını istediğinde Yeşil geldi, o aldı cevabıyla karşılaşıyordu. Bu durumun giderek büyüdüğünü ve Yeşil'in ellerinde liste olan Susurluk ekibinin başına bela olduğunu anlatıyordu Murat Yıldırım. Ve ekliyordu. Öyle ki bir süre sonra Yeşil'in gittiği yerlere Susurluk ekibi adım atamaz olmuştu. Murat Yıldırım Yeşil'in sadece para almakla kalmadığını, aynı zamanda bu kişilerle ciddi ciddi uğraştığını ve onlara gözdağı verdiğini de anlatıyordu. O dönem Susurluk çevresinin huzurunu kaçırmak için kaç kişiye sert uyarılar yaptığından bahsediyordu. Mesela buna bir örnek olarak Hüseyin Baybaşin'in yurt dışına kaçarken Yeşil beni öldürecek dediğini, hatta Baybaşin'in tehdit sonrası Yeşil'e büyük bir para teklif ettiğini ama Yeşil'in bunu kabul etmediğini aktarıyordu. Çünkü Murat Yıldırım'a göre amaç para almak değildi. O dönemin kurulu düzenini sarsmak, oradaki otoriteyi parçalamak da amaç. Kutlu Savaş raporunda tam bu noktadan sonra anlatının rengini değiştiriyor. Cümleler sertleşiyor, ton ağırlaşıyor. Raporu kaleme alanlar Yeşil'i artık sadece operasyonlarda kullanılan bir eleman gibi değil, etrafına topladığı itirafçılarla birlikte hareket eden ve haraçtan gaspa, soygun, işkence, adam kaçırma ve öldürmeye hatta tecavüze kadar uzanan çok sayıda ağır suç iddiasıyla anılan bir figür olarak betimliyor. Böyle bir tablo çizdikten sonra kamu otoritesinin bu isimle uzun süre yan yana görünmesi raporun bakış açısından açıklanması giderek zorlaşan bir çelişkiye dönüşüyor. Anlatı burada kamera açısını istihbarat cephesine çeviriyor. Devletin gizli servislerinin zaman zaman temiz olmayan insanlardan yararlanmak zorunda kalabileceği kabul ediliyor. Fakat Yeşil'le kurulan bağın birkaç operasyonluk zorunlu işbirliğinden çıkıp neredeyse samimiyete, alışkanlığa dönüşmesi özellikle sorgulanıyor raporda. Raporun yorumuna göre de bu ilişki korku veya resmi bir hiyerarşinin dayattığı bir mesafe üzerinden değil, yüksek bir düzeyde içli dışlı diyebileceğimiz bir yakınlık düzeyinden okunuyor. Aynı metin OHAL bölgesinde Asayiş Kolordusu'nun gözleri önünde gerçekleşebilecek her türlü rezaletin meydana gelmesi ne kadar vahimse Ankara'daki Ziraat Bankası Heykel Şubesi'nde Ahmet Demir adına açıldığı belirtilen hesabın haraç tahsilatı için kullanılması da merkezi hükümet için o kadar vahim olduğunu belirterek Yeşil'in eylemlerinin ne kadar olumsuz bir hava yarattığını bu sözlerle açıklıyordu. Böylece ne tamamen aydınlık ne tamamen karanlık ama son derece net bir biçimde problemli ve tartışmalı bir Yeşil portresi çıkıyor ortaya. Arşivlerde duran o metin, Kutlu Savaş'ın önüne MİT tarafından konulan dosyalar hepsi bir araya geldiğinde Yeşil'in MİT kayıtlarının nasıl geçtiğini, hangi suçlamalarla anıldığını ve nasıl bir tablo çizildiğini görmek mümkün oluyor. Ve o tablo gri değil, yer yer kapkaranlık bir gölgeye dönüşüyor. Raporda sıralanan iddialar kronolojik bir suç dosyası gibi önümüze açılıyor. Tunceli, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan üç. İlk olay Tunceli'de geçiyor. P K K'nın para istediği isimler arasında sayıldığı için gözaltına alınıp sonra serbest bırakılan Celal Yaşar. Raporun iddiasına göre Yeşil, Celal Yaşar'dan para talep ederken iki adamını P K K militanı kılığında gönderiyor. Talep böyle iletiliyor. Yani örgüt tehdidi maskesi altında bir haraç sahnesi. Diyarbakır Cezaevi bin dokuz yüz doksan dört. Sonra kamera Diyarbakır'a dönüyor. bin dokuz yüz doksan dörtte cezaevinde tutuklu Muhsin Gül, kod adları Kekeç, Pepe, Metin. yirmi iki Temmuz on altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dört arasında Diyarbakır Cinayet Büro'da sorgulanıyor. İfadesinde Ahmet Demir hakkında çok kritik beyanlarda bulunduğu aktarılıyor. Rapora göre Yeşil dosyasındaki suçlamaların büyük kısmı zaten Muhsin Gül'ün bu sorgu arasındaki anlatımlarına dayanıyor. Ankara Elmadağ, Cem Ersever cinayeti. Ardından bir başka karanlık sahne açılıyor. Emekli binbaşı Ahmet Cem Ersever'in öldürülmesi. İfade şu isimleri yan yana koyuyor. Yeşil Kod adlı Ahmet Demir, Alaaddin Kanat, General Zinnar Kod ve İbrahim Babat M T kodunu kullanıyor ve Antep şivesiyle konuştuğu söylenen fakat adı bilinmeyen Hoca kodlu bir kişi. İddia bu ekip Ahmet Cem Ersever'i öldürdü. Aynı anlatı Ersever'in arkadaşı Mustafa Deniz ve sevgilisi olduğu iddia edilen Neval Boz'un da benzer yöntemle öldürüldüğünü söylüyor. Silahlarınsa aydınlık evlerdeki jandarma istihbarat birimine bırakıldığı, faillerin otobüslerle farklı noktalara dağıtıldığı iddia ediliyor. İfade Yeşil'in kendisini nasıl tanıttığını da kayda geçiriyor. yirmi üç yıldır bu işleri yapıyorum. Öldürdüklerimin hepsi komünistti. Etrafına topladığı itirafçıları bu söylemle motive ettiği iddia ediliyor. Etiketle, damgayla ve propaganda ile. Bu raporda daha sonrasına çok daha ağır bir bölüm açılıyor. Muş Bulanık'ın Hoşgeldi köyünün muhtarı ve yakınları hakkında yürüyen bir soruşturma. Muhtarın İstanbul'da dolmuşçuluk yapan kardeşinin kızı Zeynep Baba, Ve Bitlis Tatvanlı Şükran Mizgin Diyarbakır Jandarma Sorgu Birimine alınır ve D G M'ye aktarılırlar. İlk sorgudan sonra da serbest bırakılırlar. Ama rapordaki iddiaya göre kısa süre sonra farklı bir şey olur. Ahmet Demir ve Elazığ'da yaşayan Rezzak kodlu kişi bu iki genç kadını yeniden yakalar. Rapor bu kadınların bir süre ağır işkence ve zorla cinsel saldırıya maruz kaldıklarını yazar. Şükran Mizgin'in Muş girişindeki köprünün altında öldürüldüğü, Zeynep Baba'nın akıbetinin ise bilinmediği aktarılır raporda. Rapor bu bölümü aktarırken sadece vahşeti değil, devlet bağlantısı ihtimalini de sorgulatır. Bu iddialar neyi kanıtlıyor, neyi karanlıkta bırakıyor diyerek soru işaretlerini bırakıp geçer. Diyarbakır'daki para trafiği ve M H P İl Başkanı İbrahim Yiğit. Rapor bu defa paranın izini sürecektir. Hem Ahmet Cem Ersever hem de Murat Yıldırım tarafından M H P'li olarak tanımlanan Yeşil'in M H P Diyarbakır İl Başkanı İbrahim Yiğit'ten de para aldığı iddia ediliyor. Miktar altı yüz milyon lira. Bu paranın Elazığ Ziraat Bankası'nda Ahmet Demir adına açılmış hesaba yatırıldığı yazıyor raporda. Aynı hesapta trilyonları bulan meblağların bulunduğu kaydediliyor. Mart bin dokuz yüz doksan dörtte sahne keskinleşiyor. İtirafçı Alaaddin Kanat kendisini M H P Güneydoğu sorumlusu olarak tanıtırken İbrahim Yiğit'le arası bozuluyor. İfadeye göre Yeşil ve Kanat İbrahim Yiğit'i bir otelden alıp öldürmek üzere yola çıkıyor. Fakat bilinmeyen bir nedenle planı uygulamaktan vazgeçiyorlar. Buna rağmen Yiğit'ten bir miktar para alındığı ileri sürülüyor. Bu bölüm Yeşil dosyasının yalnız operasyonlarla değil, para trafiği, siyasal baskı ve korku rejimi iddialarıyla örüldüğünü gösteriyor bize. Şimdi sırada Batman Milletvekili Mehmet Sincar suikastı var. Batman Milletvekili Mehmet Sincar suikastı ardından dosya Batman'a açılıyor. Batman Milletvekili Mehmet Sincar'ın öldürülmesinde Alaaddin Kanat, Mesut Mehmetoğlu, İsmail Yeşilmen ve Yeşil Kod Ahmet Demir'in birlikte hareket ettiği iddiası yer alıyor raporda. Aynı ifadede Ahmet Demir'in yani Yeşil'in çevresine zaman zaman İstanbul mafyasını ben çökerttim, Behçet Cantürk ve diğer mafya P K K yanlılarının öldürülmesini ben planladım dediği aktarılıyor. İddialar burada da bitmiyor. Vedat Aydın ve Musa Anter cinayetlerinin bizzat Ahmet Demir yani Yeşil tarafından planlandığı ileri sürülüyor raporda. Burada bir not düşmek gerek. Bunların hepsi sorgu ifadeleridir. Yargı kararıyla kesinleşmiş hükümler değil. Ancak Yeşil dosyasının nasıl bir şiddet, siyaset ve istihbarat kesişimine yerleştirildiğini görmek için önemli ipuçlarıdır aynı zamanda bunlar. MİT'in Kutlu Savaş'a gönderdiği yazı tüm bu iddiaların sonunda tek bir cümleyle biter. Ve o cümle raporun en soğuk satırı olabilir. Adı geçenle otuz Kasım bin dokuz yüz doksan altı tarihinden itibaren irtibatımız kesilmiş kalmamıştır. Kağıt üzerinde her şey böylece kapanır. Burası yine o malum gri bölge. Ne kesin doğrular ne kesin yalanlar. Soru işaretleri iç içe geçer. Kutlu Savaş dosyanın bu noktasında çok basit ama yakıcı bir soru sorar. Devletin üç ayağı, emniyet, MİT ve jandarma. Yeşil'i yıllardır tanıyor, takip ediyorlar, dinliyorlar. Onunla ilgili bilgileri tek tek arşivliyorlar ama onu durdurmuyorlar. Peki neden tamamen durdurmuyorlar onu?
Rapor bu soruya kendi cevabını da kendi veriyor. Yeşil'in yürüttüğü işlerin ve eylemlerinin kamu kurumlarının genel tercihleriyle çelişmemesi, onlarla çatışmaması olduğunu belirtiyor. Başka bir deyişle yaptığı iş resmi çizgiyle ters düşmediği sürece Cem Ersever'de gördüğümüz türden sert bir tedbirin Yeşil için düşünülmesine gerek duyulmadığını ima ediyor. Bu noktada rapor tekrar MİT'e dönüyor. Kutlu Savaş, MİT'in bu konuda sorgulanması gerekir diyerek topu doğrudan Milli İstihbarat Teşkilatı'na atıyor. Aynı tespitin jandarma için de geçerli olduğunu belirtiyor. Yeşil'i sahaya sürenler kimse onların da yaptığı her işlemin tek tek gözden geçirilmesi gerektiğini savunuyor. Ardından somut bir tarih vererek Ankara'dan dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Yeşil'e yeniden pasaport verildiğini belirtiyor. Bu tarihten sonra Metin Atmaca adına düzenlenmiş kimliği Ankara Emniyeti'nin de bildiği, buna rağmen bu dosyanın milyonlarca evrak arasında adeta kaybolduğu notunu düşüyor. Kutlu Savaş burada ince bir soru daha bırakıyor. Bu pasaportu alan kişinin MİT için hangi devlet problemini çözdüğü arşivler tarandığında rahatlıkla araştırılabilir ve bulunabilir. Yani rapor bir yandan otuz Kasım bin dokuz yüz doksan altıdan sonra irtibatımız yok denilen ve bu resmi cümleyi kayda geçirirken diğer yandan aynı tarihlere denk gelen pasaport ve kimlik işlemleriyle bu ifadenin ne kadarının gerçeği yansıttığını okuyucunun ve tabii şu an izleyen sizlerin sorgulamasına açık bir şekilde bırakıyor. Kutlu Savaş raporunun Yeşil'le ilgili kısmını tamamlarken bizi otuz Kasım bin dokuz yüz doksan yedi tarihine götürüyor. Başbakanın başkanlığında MİT'te yapılan bir toplantı. Masada Yeşil dosyası da dahil olmak üzere bu tip işler konuşuluyor. Rapora göre toplantıda MİT'e yöneltilen eleştiriler ve teşkilatın saygın bir kurum olması gerektiği vurgulanınca dönemin müsteşarı Sönmez Köksal dayanamayıp şu soruyu soruyor. Siz MİT'in her zaman saygın kişilerle çalıştığını mı sanıyorsunuz? Yani Köksal istihbarat dünyasının doğası gereği her zaman pırıl pırıl insanlarla iş tutmayacağını, tutulamayacağını hatırlatmaya çalışıyor. Ardından yapılan açıklamada da benzer bir çizgi izleniyor. MİT'in görev alanı neyse o sahayı en iyi bilen, uygun kişilerden bilgi toplayacağı, bunun bu kişilere kendiliğinden bir itibar kazandırmayacağı anlatılıyor. Kısaca MİT bu insanlara hizmet etmiyor. Onlar MİT'e hizmet ediyor denmek isteniyor. Kutlu Savaş ise tam bu noktada fren yapıyor. Bir yandan bunun teorik olarak anlaşılabilir olduğunu kabul ediyor ama öte yandan Yeşil örneğinin bu sınırı aşıp aşmadığını sorguluyor. Rapora göre Yeşil'in Mehmet Eymür'e hitap ederken baba, babacığım gibi ifadeler kullandığı bu işbirliğinin normal çizgisini aşıp aşırı bir samimiyete dönüştüğünü gösteren işaretler olarak görüyor. Çeşitli iddialar da eklendiğinde ortada hafife alınamayacak bir problem olduğunu vurguluyor. Kutlu Savaş, Susurluk dendiğinde aslında tam da bu tabloyu kastettiğini söyleyerek sözlerini sonlandırıyor. Devletin elinde bu kadar bilgi varken tasfiye edilmesi gereken bir figürün V I P salonlardan geçirilip yeniden devlet görevi için sahaya sürülmesi anlayışı, onun ifadesiyle işte bu zihniyet susurluktur. Yeşil dosyasını kapatmak kolay. Bir cümle yazarsınız, her şey biter. otuz Kasım bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren irtibatımız kalmamıştır. MİT böyle söylüyordu. Kayıtlara böyle geçiyordu. Sayfayı çevirdiğinizde dosya tamamen kapanıyordu. Ama aynı tarihlere denk gelen pasaport işlemleri, kullanılan sahte kimlikler, bankadaki hesap hareketleri, jandarma ve MİT tarafından yapılan koruma kollama hamleleri hepsi o kapanmış dosyanın içinden yeniden dışarı bakıyor. Tıpkı duvarın arkasından görünen bir gölge gibi. Kutlu Savaş'ın dediği üzere mesele tek bir kişiden ibaret değil. Mesele o kişiyi yıllarca izleyip, dinleyip, arşivleyip hiç durdurmayan akıldır. Mesele kimi zaman zararlı görüldüğü için bölge dışına çıkarılan, kimi zaman kritik operasyonlarda yeniden devreye sokulan bir figürün nasıl bu kadar dokunulmaz hale geldiğidir. Ve belki de en rahatsız edici olan soru şudur. Yeşil gerçekten tek başına mıydı? Yoksa tek başına gibi görünmesi işin en kolay kısmı mıydı? Bunun cevabı arşivlerde yok, tanıklıklarda yok, devletin resmi cümlelerinde ise hiç yok. Geriye yalnızca şu kalıyor. Türkiye'nin yakın tarihinin en karanlık satırlarında dolaşan bir isim ve o ismin hala cevaplanmamış soruları. Bu videoda anlattıklarımız o soruların yalnızca bir kısmı. Asıl karanlık hala dosyanın içinde duruyor. Bu videoda gördüğünüz her detay, her iddia, her gri bölge Türkiye'nin yakın tarihinde hala bitmemiş, hala tam çözülememiş bir dosyanın parçaları. Bu anlattıklarımın tamamı açık kaynaklı raporlara, resmi ifadelere ve yıllardır konuşulan belgelere dayanıyor. Peki bu hikayenin bittiğini mi sanıyorsunuz? Daha hiçbir şey bitmedi. Bu seri devam ediyor ve haftaya Yeşil dosyasının en tartışmalı, en karanlık, en çok konuşulan sahnelerinden birini açıyorum. Yeşil'in Öcalan'a karşı yürüttüğü Mercedes operasyonu. Bu bölüm bugüne kadar anlattığım her şeyi bambaşka bir yere taşıyacak. Eğer bu seriyi değerli buluyorsanız, gerçekten desteklemek istiyorsan bir saniyeni ayırman yeter. Kanala abone ol, videoya bir yorum bırak, bir nokta bile olsa bu fark eder. Beğeni butonuna dokun ve daha da önemlisi bu çalışmanın devam etmesini istiyorsan katıl abonesi olmayı düşünebilirsin. Bu kanal sizin desteğinizle ayakta duruyor. Her abone, her yorum, her beğeni bu bağımsız belgesel serileri için gerçekten çok kıymetli. Videoyu kapatmadan önce küçük bir destek bırakırsanız hem benim için güçlü bir motivasyon olur hem de bu araştırma serisinin devamına doğrudan katkı sağlamış olursunuz. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalmanız dileğiyle.